Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün değişik bir yerde video çekiyorum çünkü e, dayımın evindeyim ve arkadaki sesler için de kusura bakmayın. Çünkü balkondayım. Tek müsait yer buydu. Bugün sizinle kuzenimi tanıyacağız. Kuzenim e, beni çekiyor, kendini kameraya göstermek istemiyor. Sadece ona soru soracağız. Öncelikle adı nedir? Adı Yusuf. Benim kuzenim. on üç yaşında ve sekizinci sınıfa gidecek seneye. Şu anda yedinci sınıfa gidiyor zaten arkadaşlar. Ee, kaç kardeşsin?
Dokuz.
dokuz. E tabi o kendini kameraya göstermek istemediği için e, sadece sorularımızı cevaplayacak arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar YouTube kanalıma abone olun ve videomu da beğenin lütfen. Fikirlerinizi de yorumlara bırakın lütfen. Kendi, ee, arkadaşlar Yusuf'umuz on üç yaşında dediğim gibi yedinci sınıfa gidiyor. Ee, kardeşlerin adı nedir?
Çiçek. Fuat.
Kaç kız kardeşin var?
Dört.
Ee, erkek kardeş, e, yani abilerin kaç abin var?
Kaç abim? Dört abim.
Arkadaşlar Yusuf da evin en büyük değil tabii ki de. Ondan en büyük yirmi üç yaşında, yirmi bir yaşında arkadaşlar.
Ben sekizinciyim.
O sekizinci çocuk. Ondan bir sonraki kız da dokuzuncu. Yani en küçük, evin en küçüğü kız. Güzelmiş ama. Evin en küçük kızı <laughs> çok güzel bence. E tabi ben de en küçük olduğum için bizim için durum farklı değil. Arkadaşlar e, kuzenimi tanıdınız. E, eğer onun da bir hesabı olursa size haber vereceğim. Onun da hesaplarına da abone olup takip edersiniz artık. Tabi hesabı olduğu zaman arkadaşlar. Ve burada birine de seslenmek istiyorum. Jennifer abla, seninle çok konuşmak istiyorum. Lütfen benimle iletişime geç. Eğer videomu izliyorsan ve arkadaşlar siz de onu takip ediyorsanız ısrarla söyleyin, benimle iletişime geçsin arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu sonraki videoda görüşmek üzere. üzere. YouTube'a kal kalana YouTube kanalıma da abone olup videomu da beğenin. Kendinize iyi bakın. Sizi burada öpüyorum.